Şu anda güzel bir ivme kazandı 11. aydan beri.
Kahramanmaraş Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Narlı, basın mensuplarıyla bir araya gelerek 2025 yılına ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
İyiye gidiyor, bir tık daha iyi maşallah. İnşallah bu böyle devam eder. İşte şu komşu ülkemizin de sorunları biterse.
Gündeme dair önemli mesajlar veren Başkan Narlı, deprem sonrası yeniden yapılanmadan ekonomik gelişmelere, sanayi yatırımlarından istişare kültürüne kadar birçok başlığa değindi.
Ekonomi tabii dediğim gibi dünyada bir buhranlık vardı. Türkiye de bundan etkilendi ama 11. ayda bu iyileşmeye doğru gitmeye başladı. Şimdi bir çıta daha iyi. İnşallah bu sene biraz daha iyi olacak. Bundan eminim. Şu anda güzel bir ivme kazandı 11. aydan beri. İnşallah biz dibin dibini gördük. Biz çok dibin dibini çok defa gördük. Ama bu sefer de gördük. Şimdi yavaş yavaş tırmanmaya başladı. Allah'ın izniyle. Bakan Bey de söyledi. 20'nin altına faizler inecek, 20'nin altına enflasyon inecek ve yolumuza devam edeceğiz. Yani evet, zorluk görmedik mi? Gördük. Gördük, iyi gördük ya. Zor gördük yani ama şimdi Allah'ın izniyle inşallah Maraş'ın ekonomisi de, Türkiye'nin ekonomisi de iyiye gideceğini düşünüyorum, bekliyorum, ümit ediyorum.
6 Şubat depremlerinin ardından Kahramanmaraş'ta yürütülen yeniden yapılanma çalışmalarının büyük ölçüde tamamlandığını ifade eden Narlı, şehrin hızla toparlandığını vurguladı.
2025 yılı tabii dünyada bir sıkıntılı bir yıldı. Bizim ülkemiz de bundan etkilendi. Tabii bizim bir de özelliğimiz deprem yaşadı. Evet. Bu şehir büyük bir deprem yaşadı. Sayın Cumhurbaşkanıma buradan çok teşekkür ediyorum. Maraş'ı bu kadar şeye rağmen kısa zamanda %80'i bitti. Geçen sene bir iki tane bir takımı bir üst lige çıkarttık hep beraber. Şehir kenetlendi. O bizim için bir motivasyon oldu.
Organize sanayi bölgesinde uzun yıllardır bekleyen projelerin kısa sürede hayata geçirilmesinin bu sürecin en somut göstergelerinden biri olduğunu söyledi.
Geçen sene yine 2,5 yılında tarihte, Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir başarı elde ettik ekibimizle. Tomsuklu OSB'yi bitirdik. Yani 25-30 yılda bitmeyen OSB'leri biz 2,5 yılda gelip geçerken de görüyorsunuz, ışıklarını yaktık. Şu anda yatırımlar başladı orada. Ben de kısa zamanda başlayacağım orada bir yatırıma.
Ayrıca Kahramanmaraş'ta kurulan TUSAŞ iştiraki yatırımın şehrin sanayi vizyonuna önemli katkı sağlayacağını ifade etti.
Tabii 2025'te bir de en güzel gelişme TÜSAŞ.
Evet. TÜSAŞ kurduk Maraş'ta. Çok uğraştık onunla. Sevgili Mustafa Buluntu kardeşimle beraber, Rafet Hoca ile beraber, büyüklerimizle beraber çok uğraştık o. Ona çok emek verdik. Ben de o TÜSAŞ'ın ortaklarından bir tanesiyim. Şahsıma da bir şirket kurdum MÜSAŞ olarak, Maraş Uzay Sanayi olarak. Orada ben de şahsımla ilgili şirketlerimin içinde bir uzay sanayine, daha doğrusu devlete olan diyet borcumuzu ödemeye, borcumuz var bu ülkeye, onu ödemeye, oradan bir yolda ben alacağım yani. Daha iyiye gidiyoruz. Hakikaten bir kere bu Sayın Cumhurbaşkanımızın bize tebliğ etti. Bakanımız Murat Kurum bakanımız neredeyse haftanın 2 günü Maraş'ta yatacak. Bu kadar önemsiyorlar Maraş'ı. Maraş'ı onlar ayağa kaldırdı. Allah razı olsun.
Kentte kurumlar arası işbirliğini güçlendirmek amacıyla sürekli istişareler yaptıklarını dile getiren Başkan Narlı, mesleki eğitim alanında Kahramanmaraş'a yeni bir okul kazandırmayı hedeflediklerini de sözlerine ekledi.
O liseyi yapacağız. İnşallah. Ticaret borsası olarak.
Meslek lisesi.
Meslek lisesini. Evet, çok güzel bir meslek lisesi. Aynen bu bina gibi taş bina yapacağız. Bir iki abim de ismini söylemeyeyim. Onlardan da yardımlarını alacağız. Bu binayı yapacağız. Burada çok güzel gençler yetiştireceğiz yine. Tabii onun adını koyacağız Kahramanmaraş Ticaret Borsası Lisesi diye. Ama içini hep beraber istişare ederekten hangi meslekler olsun, uçak sanayi mi olsun, işte makine mi olsun, elektrik mi olsun, diğerlerinden hangi lisenin hangi şeyler gerekliyse Sayın Valimle, buradan Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. O da bana çok destek oluyor. O liseyi beraber inşallah temelini atarız. Beraberce de hep beraberce bitiririz. Yani şehrimize bir şey kazandıralım.
Toplumsal dayanışmanın önemine dikkat çeken Narlı, birlik ve beraberlik vurgusuyla konuşmasını umut dolu mesajlarla tamamladı.
Bu şehir bizim ya. Bizim gidecek yerimiz yok ya. Biz birbirimizi sevmek zorundayız, saymak zorundayız. Yeter ki birbirimizi sevelim yani. Birlik beraberliğimizi bozmayalım. Birliğimizi, dirliğimizi daim etsin Rabbim. Şartlar ne olursa olsun. Her şey bir tarafa. Maraş, Maraş, Maraş. Maraş'ı çok sevelim. Yani Maraş bizim olmazsa olmazımız. Bizim herkese ihtiyacımız var. Bu şehrin herkese ihtiyacı var abi ya. Bu öyle böyle değil ya. Hepimizin birbirine ihtiyacı var ya. Altın kapının gümüş kapıya, gümüş kapının teneke kapıya, teneke kapının tahta kapıya ihtiyacı var ya. Biz biriz ya.